Hayırlı sabahlar. Bugün yine vefatları konuşacağız. Geçen hafta gelen bir mesajda Zübeyir abiyle de hatıraları olan ve bir dönem Ankara Hacı Bayram yirmi yedide Bayram Yüksel abiyle birlikte hizmet eden Yozgatlı Nur talebesi Ünal Şaşmaz vefat etti deniliyordu. İtiraf edelim ki bunca yıldır bu işlerin içinde olmamıza rağmen şimdiye kadar bu ismi duymamıştık. Ama tanıyan dostlar daha sonra Ünal abinin dört dörtlük bir hizmet ehli olduğunu ve hizmete çok büyük emekleri geçtiğini ifade ettiler. Daha sonra ilk yazı işleri müdürümüz Sabahattin Aksakal da Uğur Ünal abimizi ben çok iyi tanıyorum, hatıralarım var. Hatta Yozgat hizmetlerinin temelidir mesajını gönderdi ve yanında da yine Ünal abinin bir video çekimini eklemiş. Bu videoyu izlerken gıpta edilecek bir şevke şahit olduk. Böyle bir şevk ve heyecanla, dinamizmle hizmet hatıralarını anlatmış Ünal abi. Ve bunu izlerken Hayalhane ve Hisar Kalesi gibi, Hisar Kapısı gibi mecralarda Ünal amcanın hatıraları gibi başlıklarla yayınlanmış ve bazıları yüz binlerce kişi tarafından izlenmiş. Başka video çekimleri de ekranımıza geldi. Onlardan da izleyebildiğimiz kadarına bakınca Risale-i Nur'u çok iyi anlamış, insanlarla, gençlerle çok iyi diyalog kurabilen, sekseni aşkın ömrünün son anlarına kadar şevk ve dinamizmini hep canlı tutabilen ve muhataplarını da sürekli hizmete teşvik eden bir dava adamıyla tanışmış olduk. bin dokuz yüz altmış sekizde Rusya Çekoslovakya'yı işgal ettiği zaman Kızıl Ordu bize de gelirse ne yapacağız diye Zübeyir abiye sormuş. Ondan aldığı cevap şu: ahir zamanın harbi top tüfekle değil, fikirle olacak. Manevi cihat dedi üstadım. Ve ondan aldığı bu cevapla fikir cihadına, manevi cihada sarılan bütün gücüyle bir manevi cihat eri Ünal abi. Nurculuktan atıldığı cezaevindeki koğuş arkadaşlarına da değişik suçlardan ve Deniz Gezmiş'le birlikte asılan Yusuf Aslan'ın yoldaşı, hemşerisi bir üsteğmene de Risale-i Nur'u tanıtarak imanlarının kurtulmasına vesile olan bir iman hizmetkarı Ünal abi.
Ve Zülfikar ve İttihat'tan itibaren gazetenin hizmetteki önemini anlamış, çok iyi kavramış. Alay komutanına, valiye, emniyet müdürüne, esnafa gazeteyi ulaştıran ve gazete bırakma vesilesiyle tek tek dolaştığı, ziyaret ettiği esnafa Risale-i Nur'u anlatıp tanıtan ve bize gelen bilgiye göre Yeni Asya'yı da takibe devam eden faal ve dinamik bir hizmet adamı. Ve internetin ve dijital medyanın iman hakikatlerini insanlığa ulaştırmak için çok iyi kullanılmasını önemle vurgulayan bir tebliğ adamı. Bir videosunda İngiltere'ye gittiğini, orada bir toplantıda Amerikalı bir katılımcının çok dikkatle konuşmaları dinlediğini Risale-i Nur'la ilgili tespit etmiş ve ona İngilizce Asa-yı Musa'yı hediye ettiğini anlatıyor. Ufku da çok açık bir insan. Sağlığında kendisiyle tanışamamış olmayı kendi açımızdan bir kayıp olarak görüyoruz. Ama aynı zamanda şunları da ifade etmek istiyoruz. Nur dairesi çok çok genişledi. Görünen o. Ve çok genişleyen nur dairesi içerisinde bidayetten itibaren hizmette emeği olan ilk dönem ve sonraki izleyen dönemlerde hizmet etmiş insanlar ki sayıları gittikçe azalıyor. Bir de bu hizmeti hali hazırda devam ettiren genç nesiller. Ve bunlar içerisinde artık birbirini tanımayan ekipler çoğaldı. Çünkü çok çok genişledi daire. Hem Türkiye genelinde hem de dünya ölçeğinde bizim tanımadığımız, bilmediğimiz çok sayıda insan tarafından bu hizmetler çok farklı kesimlere ulaştırılıyor. Ve bu şöyle bir ihtiyacı da gündemimize getiriyor. Aynı daire içerisinde aynı hedefe, aynı maksada hizmet eden insanların birbirini tanıması, birbirinden haberdar olması, birbirine dualarıyla destek vermesi ve ihtiyaç halinde de güçlerini birleştirerek, imkanlarını birleştirerek ortak hizmet projelerini gündemlerine alıp birlikte hayata geçirmeye çalışmaları. Artık bu kaçınılmaz bir ihtiyaçtır. Küresel boyutlara ulaşmış olan nur hizmeti sadece belirli kişiler ve belli ekipler tarafından yürütülemez. Onların gücü, imkanı, kapasitesi buna yetmez. Risale-i Nur'dan beslenen, Risale-i Nur'la e, hayatlarını tanzim eden ve bu hizmeti hayatlarının en önemli gayesi bilen insanların Bu aralarındaki e, gayri iradi olarak diyelim ortaya çıkmış olan kopuklukları gidermesi, birbirleriyle tanışması ve safları sıklaştırması ihtiyacı e, artık çok net bir şekilde görülüyor. Şimdi bu noktada Ünal abinin vefatı bu hakikati tekrar, bu ihtiyacı tekrar gündemimize taşıması cihetiyle de böyle bir e, vesile teşkil etmeli. Ve yine şunu da ilave edelim. Ünal abinin bu hizmetteki dinamizmi evlatlarına da yansımış. Mesela Hisar Kapısı'nda oğlu Sait Bey'in çok güzel, başarılı çekimleri var. Hizmet örnekleri var. Ve bunların da hakikaten çok takdire şayan çalışmalar olduğunu ifade etmem lazım. Bunların tümünü tekrar bir önümüze koyup bir şekle bağlamamız lazım. Bu vesileyle Ünal abiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve camiamıza başsağlığı diliyoruz. Bir vefattan daha bahsederek yayınımızı tamamlayalım. Alanya'daki Risale-i Nur hizmetinin önde gelen isimlerinden Yeni Asya Gönüllüsü, eğitimci Hüseyin Ulusoy'un vefat haberini de aldık. Oralara her gittiğimizde görüştüğümüz, sohbet ettiğimiz ihlas ve istikamet çizgisinden hiç şaşmamış bir nur hizmetkarıydı. Ona da Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Ailesine, Alanyalı, Antalyalı okurlarımıza ve camiamıza başsağlığı diliyoruz. Rabbimiz cennetinde buluştursun hepimizi duasıyla yayınımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.